Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben sizlere artık sıkıldım. Çünkü her gün aynı kelimeyi kullanmaktan ben bile sıkıldım. Siz de sıkılmışsınızdır. Neyse. Merhabalar öncelikle. Bugün biz sizlere bu güzelim masayı nasıl bir hale çevirdik, neye çevirdik onu size göstereceğiz. Nasıl mı? Gördüğünüz bu masa herhangi normal evdeki olan, her evde olan bir masadır bu. Neyse biz bu masayı bu süreçte, evde kaldığımız süreçte canımız sıkıldığı için ne yaptık? Bu masayı oyun masasına çevirdik. Nasıl mı? Hemen göstereyim. Şöyle çeviriyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu oyunun ismini bilen var mı öncelikle? Ben bunu sormak isterim. Tabi bu oyunun ismini bilen çoğu kişi bu oyunun ismini bilmiyordur. Eminim, çünkü bu yeni bir oyundur. Aslında masayla değil de biz bunu yaptık kendimiz icat ettiğimiz için. Bu normalde tavla. Bu tavladan yapılan bir biliyorsunuz herkes tavlayı biliyor. O tavlanın taşları da şöyle. Zaten siz de biliyorsunuz belki. Neyse arkadaşlar, tavlanın kutusuyla ve bu taşlarıyla oyun yapılmış ve çok da zevkli. Hemen geçelim oyuna. Emre'cim geçelim. Arkadaşlar şimdi bu oyunu neden size gösteriyoruz? Çünkü çok zevkli. Herkese tavsiye ederim. Neden mi? Çünkü bu oyun aşırı derece zevkli. Tabii ki de ben size, siz de böyle yapın demeyeceğim. İsterseniz yapın ama anneniz kızabilir size. Biz bunu gizli yaptık. Neyse. Sakın kimse duymasın, tamam mı? Anneler hiç duymasın. Neyse arkadaşlar. Tabii biz bu çekimi yaparken de gizli yapıyoruz. Çünkü kimse duymasın. Evet, şimdi biz oyuna başlayalım. Öncelikle Emre'cim, siyah taşlar senin. Eminim ki izlerken siz de çok keyif alacaksınız. Şimdi arkadaşlar tabii ki de bu oyun masası bayağı büyük. Neden büyük? Çünkü bu oyun ismini gerçi söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Bilenler varsa yorumlarda bekliyorum. Çünkü bu oyun ismini tabii bilen belki az vardır, bilmeyen çok kişi vardır. Yorumların sayesinde herkes öğrenir. Şimdi bu oyunun sonunda ama ismini söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi bilenler için söylemiyorum. Bilmeyenler için şöyle masayı hafifçe bir boyadık. Ondan sonra tahtaya geçirdik. Tahtadan şöyle siz de göstereyim. Böyle hemen tahtanın ortasını böyle deldik. Sizin de gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bunu çekiyorsunuz. Tabi hizasını çekiyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi geçti. Oyun bundan ibaret. Biz bu oyunu nasıl oynayacağız?
Karşıdaki rakip veyahut da siz ne kadar hızlı olursanız o kadar kazanma şansınız olur. Tabii biz bu oyunu Amire kaçta bitirelim?
5.
5'te bitirelim. Tamam. O zaman 5'te bitsin. Neyse şimdi beyaz taşlar karşıya geçene kadar devam edeceksiniz. Hangisi önce bitirirse o kazanır. Evet, oyuna başlıyoruz. Bir saniye. Hemen gidiyorsun ama sen çok hilekarsın. Neyse. 1, 2, 3. Evet. Hızlı olan kazanır.
Emre kazandı.
Bekleyeceğiz.
Aa.
Heyecan yok.
Emre beyazları da atıyor. <laughs>
Hayda.
Bitti.
Evet. Oyunun birincisi şu an henüz birinci değil de ilk oyunu kazanan Emre Bey oldu.
5'teydi. Oyun bitti. Emre taramalı tüfek gibisin.
Aynen.
<laughs>
Ama gayet güzel, eğlenceli bir oyun.
Aynen öyle.
Videodan sonra seninle oynayacağım.
Bence de.
Şöyle yapınca ne oluyor?
Öyle yaparsan böyle olur işte. Neyse. Hadi. 1, 2, 3.
Taramalı çocuk. <laughs>
Aa, işte ya. Aa, gitmiyorum.
Fırlat onu. Evet, son taşın kaldı Emre.
Hayır.
Hadi lan. Hayır.
Bitti.
Allah kahretmesin ya.
<laughs> Çok güzel.
Yine mi sen yendin?
Hayır.
Evet. Kaç kaç? 2-0 oldu.
Tamam.
Tamam.
Bu güzel bir şey ya.
Çok zevkli arkadaşlar. Ben herkese tavsiye ederim. Bir saniye öncelikle. Önce taşlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15-15 taş olması lazım.
14 tane var evet.
Tamam, doğru. Evet. Başla.
Emre başla demeden başlıyor.
Aynen.
Evet Şahin abi yaparsın.
Oha.
Oha.
<laughs> Doğru.
Taş bana geliyordu.
Oha, ne yapıyorsun?
Pardon.
Benim taşı atıyorsun ama.
Ciddi misin?
Evet, iki tane attın hem de.
Hayır.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti, gene bitti.
Bir şey söyleyeceğim, sen kendini geliştirmişsin bayağı. Vay.
Normalde sen beni yeniyorsun ama.
Evet. Arkadaşlar ben şu an şoktayım çünkü kardeşim beni yeniyor.
Şöyle
Olamaz. Olabilir. Bir tane taş oraya düşmüş. Alalım. Tamam. Kaç oldu? 3-0 mı oldu?
Aynen.
Tamam.
Baş.
Başla.
La.
Oğlum neden ki? Çok mu heyecan yapıyorum acaba?
Elimle. Bitti.
Bitti mi?
Yok bitmedi dur. <laughs> Bitti.
<laughs> İyi tamam o zaman.
<laughs>
Evet.
Siyahları ver bana.
Kaç kaç oldu?
4-0.
4-0.
Taramalı çocuk. 4-0 yeniyor.
Evet. Başla.
Son el.
Allah Emre.
Bu öyle dinlenmez.
Heyecan yapma, beyazını yapıyorum ben.
Emre, beyaza mı atıyorsun?
Siyah senin siyah.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Kardeşim cıvıttı.
Hile yapıyor.
Hile yapıyor. Bu oyun geçersiz olacak bak. Emre kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Bak beyazlar atıyor ya.
Kabul et. O zaman ben de siyah atarım. O zaman taşlar hangisi?
Allah.
Oha.
<laughs> Çok güzel.
Hayır hayır bir saniye. Hayır. Taşların hepsi bitene kadar oyuna devam. Madem hayır madem öyle al sana böyle.
Oha ne yaptın sen? Bitmez ki oyun.
Yo biter. Biter.
Hızlı olmanız lazım. Hızlı olan kazanır.
Oha ne yaptın?
Olsun olsun ama hızlı yapma. Gözünü çıkar yoksa.
Atıyorum geri geliyor. O ne oluyor?
Top şey taşlar sağdan çıksın bir şey olmaz. Emre yavaş yap. Bekle.
<laughs> Bekle yok, bekle yok.
<laughs> Emre bekle.
Oyun bitti. Bekle yok. <laughs> Hadi Emre az topu bitmedi.
Bitti. Bitti.
<laughs>
<laughs> Yine kaçtı.
<laughs> Bitmez bitmez. Bu oyun böyle olursa hayatta bitmez.
Biter.
Nereye bitiyor ya?
Aa.
Ya bu oyun biteceği yok bence.
Ben terledim ya.
Yok sıkıntı yok.
Ben yoruldum.
Ne güzel veriyordum. İki tane taşım kaldı.
Hayır ama cıvıklık yapmasaydı belki oyun biterdi. Şu an sen cıvıklık yaptın bence.
Atıyorum geri geliyor abi bu ne ya?
Bence pes etmelisin Emre.
Hayır. Pes etmek yok.
Atıyorum geri geliyor.
Pes etmek yok. Bitti. Tamam.
Bitmedi.
<laughs>
Hadi. Hadi gel.
Vay, şuna bak sen.
<laughs>
Oha oha.
Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir oyun zevkli geçiyor. Son bir taş kala kardeşim beni yenmeye kalkıştı. Şu an konuşamıyorum. Evet, yendim. Yendim, yendim, yendim. Yendim işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok zevkli geçti. Siz de gördünüz.
Ne abi ya?
Oyun ismini söylüyorum. Oyun ismi Çek Bırak. Şimdi arkadaşlar yani ben şu an zaman nasıl geçtiğini fark etmedim bile. Yani o kadar zevkli bir oyun oldu ki. Tabi bu normal tavlalarda tavla gibi yapılan oyun şeylerinde bunlar zaten yok. Biz olmayan şeyleri değerlendirdik arkadaşlar. Hani elimizde, imkanımızda olmayan şeyleri yaptık. Yani bir masayı oyun masasına çevirdik. Gördünüz. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Acaba güzel mi yapmışız bu zaman sürecinde? Bunları belirtmek isterim. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.